Çık yukarı. Terbiyesize bak ya, şapkayı takmış sanki Spielberg.
Merhaba. Affedersiniz, e, siz buraya da mı kamera takıyorsunuz?
Evet.
Niye ki? Yani ben bir tek salona takacaksınız sanıyordum. Ee, biz genelde akşamlarımızı televizyonun karşısındaki kanepede geçiririz.
Yönetmenimiz sizi yemek yaparken de görmek istedi.
Beni. Yemek yaparken.
Evet.
Anladım.
Ah Abiye Hanım. Canlı yayına kırk beş dakikadan az kaldı. Tüm aile hazır mı?
Hazırız, sayılırız. Bir tek beyim küçük bir kaza geçirdi.
Yapmayın, ne oldu?
Ama yok, önemli bir yerinden yaralanmadı. Bir buz koysak beş dakikaya geçer.
Ah tamam, iyi bari. Bir de sizden ricam, bütün aile yayına az bir şey kala salonda toplanırsak size yayında yapmanız ve yapmamanız gereken şeyler hakkında önemli bazı şeyler söylemek istiyorum.
Tamam, o zaman ben şimdi herkese haber vereyim. Ee, bir de e, şey, ben temin dikkat ettim de e, benim mutfağa da kamera koydurtuyormuşsunuz.
Aa evet, bizim evdeyiz formatıyla yemekteyiz formatını biraz harmanlayıp karıştırmak istiyorum. Nasıl?
Aa, aa, ay! Ne kadar iyi düşünmüşsünüz, çok şahane. Ne dayahane bir fikir gerçekten. Ama ben diyorum ki evde pişirmek yerine direktman dışarıdan bir yerden pizza mı söylesek?
Pizza mı?
Evet, böylece daha batılı, daha çağdaş bir aile portfolyosu çizmiş olmaz mıyız?
Yok Abiye Hanım, pizza olmaz. Hem pizza reklama girebilir ya.
Evet, o da var tabisi.
Ah Abiye Hanım, ne diyeceğim?
Evet.
Bence siz bu akşam, her akşam olduğu gibi eşiniz ve çocuklarınız için en iyi bildiğiniz, en iyi yaptığınız yemekleri hazırlayıp onlara böyle bir ziyafet şöleni çekin ha?
Evet. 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 Gerçekten. Bizim her akşamımız, her akşam yemeğimiz bir şölen şeklinde geçtiği için ben de aslında onu diyecektim. Bu akşam şölen yerine bir pizza dinletisi yapsak. Yani biraz da yani değişiklik adına.
Yok Abiye Hanım, pizza olmaz.
Kesinlikle olmaz diyorsunuz.
Maalesef.
Hadi abi. Nerede kaldı buz torbası?
Geldim geldim. Ben bir beyime bakıp geleyim.
Tamam, çok geçmiş olsun.
Papam.
Gökhan'cığım, biz bu iğrenç şeyleri ne yapacağız Allah aşkına?
Tabii ki giyeceğiz aşkım.
Nasıl?
Aa bak unuttum. Bir de bıyık aldım kendime. Hı? Nasıl?
Gökhan'cığım, maskeli baloya mı gidiyoruz yoksa? Ya ben evi terk ediyorum diyorum, sen maskeli baloya gidelim diyorsun. Hem öyle bir yere gidecek bile olsak ben bu iğrenç şeyleri giyer miyim? Abiye kuzu muyum ben?
Evet. İşte planımı anladın. Sen bu akşam abiye kuzu olacaksın. Ben de Erman kuzu olacağım. Hatta onlardan daha iğrenç olacağız. Ve bu akşam onlara misafirliğe gideceğiz.
Arda, oğlum gel bakayım buraya. Hemen montunu giy, bir markete kadar gidiver.
Ne alacağım ki anne marketten? Ay, kumandanın pili mi bitti yoksa yine?
Yok oğlum şimdi bana bak. Ee, bir paket makarna alacaksın, fiyonklu olsun. Yok, makarnayı bırak, pilavlık pirinç al. Ee, bir tane, bir kase kaymaklı yoğurt al. Ee, ama gelirken yoğurdun kaymağını yeme. Vallahi baban seni öldürür. Geçen sefer ben zor aldım elinden. Ee, salatanın üzerine dökmek için zeytinyağı al. Ee, şu tavuklu sazan salatanın sosu nasıl oluyordu? Onu bir de markete sor bakayım, neymiş onun sosu?
Tavuklu sazan salatası ne anne ya?
Ben geçen öğlen kendime pizza siparişi verdiğimde telefonda bana tavsiye ettiler. Gerçekten harika bir şey ama bildiğimiz marulla yapılan bir salata. Böyle sazanın sosundan dökmüşler, üstüne de tavuk parçaları eklemişler. Ama yok, ben şimdi çoban salata yapayım da sen en iyisi yarım kilo hıyar al.
Kız ben içeride can çekişiyorum. Sen niye gelmiyorsun burada lak lak yapıyorsun ya? Versene şu buzu. Öldüm.
Bak iyi insan lafın üstüne geliyor, görüyor musun? Hıyar dedim, baban geldi.
Ya benimle uğraşmayın. Bak yeter diyorum size. Evimizde bir kamera var. Beni delirtmeyin ya. Ya bunalttınız bu hayattan beni ya. Yeter ya. O ne ya?
Bunlar benim. Dur bakayım. Bu... Ay, aşkım işte bu iğrenç, bu felaket. Dur bakayım şöyle. İşte bunun kötülüğünden insan bakınca midesi bulanıyor, böyle başı dönüyor. Kesinlikle bunu giy bence.
Gökhan'cığım ben senin bu planından hiçbir şey anlamadım, kusura bakma ama. Yani biz kuzulardan kurtulmanın, onları hayatımızdan çıkarmanın bir yolunu arıyoruz. Sen diyorsun ki bu akşam kuzulara misafirliğe gideceğiz. Hatta onlar gibi davranacağız.
Ben öyle bir şey dedim mi? Ağzımdan öyle bir şey çıktı mı sence? He?
E sen az önce öyle demedin mi?
Hayır demedim. Biz onlardan daha iğrenç, daha kepaze, daha rezil, daha felaket bir aile olacağız dedim.
Tam neyse, sen şimdi bunların hepsini aklına yazdın mı oğlum?
Hı hı, evet yazdım anneciğim. Ha bir de beni az önce TÜBİTAK'tan aradılar. Ben bir süper zeka olduğum için beni de mutlaka aralarında görmek istiyorlarmış.
Oğlum sen ne diyorsun?
Of anneciğim ya, ben bu kadar şeyi kafamla nasıl tutayım hem? Otistik miyim ben?
Sen ne biçim konuşuyorsun lan ananla? Ha? Buzu ver.
Ananla ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Ne dedim baba ya?
Biraz kendine gel. Kafanı toparla, o saça bak. O nasıl bir saçtır ya? Ne yapmışlar bu çocuğa? Nereden öğreniyor bunu? Kimde görüyorsun oğlum bunları sen?
Erman lütfen, Erman lütfen kafasına vurma. Ayrıca da ne var, ne kadar güzel, çağdaş bir saç. Bundan oy alacağız biz.
Bırak ya, anasıyla babasıyla düzgün konuşmayı öğrensin. Gevşeme, düzgün dur.
Erman lütfen canlı yayın öncesi ortamı germe. Gerçekten heyecandan çırpıntım tuttu. Vallahi libidom düştü. Bayılıp kalacağım ha.
Abi sen ne yapacaksın bu kadar erzak yazdırdın bize? Hayırdır haberlerde sabah çıkacak falan mı dediler?
Yok Erman, akşama yemek yapacağım da onun için alışverişe gönderiyorum Arda'yı.
Nasıl anlamadım. Sen yemek mi yapacaksın?
Evet.
Normal yemek.
Evet Erman, ne var bunda? Ben her zaman ailem için en mükemmelini istiyorum.
Kızım senin ateşin mateşin yok değil mi? Normalsin, kafana da bir şey düşmedi.
Bu ne demek Erman?
Yani bir morluk morluk yok değil mi? Bakıyorum da.
Lütfen Erman, umarım canlı yayın esnasında bu ucuz mizah öğelerine başvurup bizi bütün Türk ulusuna rezil etmezsin.
Ulan hanımıma bak be. Edison gibi durup durup icat çıkarıyor. Kurban olsun koca sana.
Yani şimdi sen diyorsun ki biz kuzulardan daha iğrenç, daha dengesiz, daha tacizkar davranırsak kuzular bizden korkarlar, tiksinirler. Hatta bir daha kapımızı çalmazlar.
Aynen öyle diyorum.
İyi de hayatım, ya kuzular bizim kendilerine iğrençlikte daha yakın olduğumuzu gördüklerinde bizi daha çok sevmeye başlarlarsa o zaman hiç kurtuluşumuz yok biliyorsun değil mi?
Sen hiç merak etme hayatım. Böyle bir şeyin olma imkan ve ihtimali bile yok. Bu gece göstereceğimiz Oscar'lık performanstan sonra biz onlardan değil, onlar bizden korkacaklar. <laughs> Bak bu kötü adam gülüşü buraya cuk diye oturdu vallahi.
Cuk mu?
Hayatım bu gece her şey serbest, zincirlerimizi kırıyoruz. Hadi gel bir tanem. Hadi hazırlanıyoruz. <laughs> Hadi gel gel gel.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Şimdi arkadaşlar, saat tam sekiz buçukta bu evden tüm Türkiye'ye canlı yayına geçeceğiz. Ve yaklaşık üç saat yayında kalacağız. Ve arkadaşlar, bu Türkiye'nin ilk canlı ve gerçek aile komedi dizisi olacak. Ve size söyleyeyim, hepimiz Türk televizyon tarihine geçeceğiz.
Erman duydun mu? Tarih olacağız bu akşam.
Ee, bize de bu yakışmaz mı abim? Bize de bu yakışmaz mı yani?
Erman, bana ve aileme böyle bir onuru yaşattın ya. Sen dünyanın en mükemmel kocasısın.
Evin çeşitli yerlerine sekiz adet kamera gizledik. Okey? Yayını bunlarla gerçekleştireceğiz.
Yani neden gizli kamerayla çekiyorsunuz ki? Yani biz zaten doğal normal halimizde takılacağız değil mi? Ayıp bir şey yapmayacağız ki.
Evet. Bizim her şeyimiz ortadadır, gizlimiz saklımız yoktur.
Yani.
Yalnız bir tek bu yarcan cunubu tehlike arz ediyor. Onu çok fazla kameralara göstermeyelim.
Rahat ol enişte. Bir kamera da benim odama yerleştirdi yönetmen abiler. Ben de kendi dünyamdan kendi canlı yayınımı yapacağım sevgili seyircilerime.
Vallahi mi diyorsun lan?
Karışma, bende.
Efendim biz kameraları olur da bir misafiriniz gelirse sizin canlı yayında olduğunuzu anlamasınlar diye yerleştirdik. Çünkü aksi takdirde size karşı hiç doğal davranamazlar. E bu durumda o sizin içten gelen natürelliğiniz, o doğallığınız da bozulur. O yüzden.
Evet gerçekten, çünkü biz çok doğal, naturalik bir aileyizdir.
İşte bu yüzden telefon edip kimseyi çağırmak yok. Sizi canlı yayında görüp gelenleri biz zaten kapıdan göndereceğiz. Ancak yayında olduğunuzu bilmeden gelenler kalabilirler. Ama onlara da siz hiçbir şey çaktırmayacaksınız. Yoksa elenirsiniz ve bütün büyük hediyelere bay bay. Okey?
Merak etmeyin, bize kimse misafir gelmez.
Erman doğru söylüyor. En son bin dokuz yüz doksan dokuzda gelmişti.
Doğru, evet. Hocam yani şöyle e, kameralar karşısında rahat davranabilir miyiz yani rahat?
Ne istiyorsanız o en doğal halinizi almak istiyorum.
O kadar da doğal değil de.
Rahat olun dedi lan. Rahat olun dedi yani, rahat hareketi. Her şeyi yapın diyor yani, değil mi?
Yani tabii ahlaka mugayir şeyler dışında bir şeyler yapmazsınız tabii.
Yok yok, ben zaten hani bunları giyiyorum. Evde de böyle duruyorum.
Ama zaten Erman evde de normalde işten gelse dahi bile böyle takım elbiseyle gezer. Çünkü biz medeni bir aileyiz.
Yani bak onu bastırdığın iyi oldu.
Tabii biz bu derece medeni insanlarızdır. Yatarken ben bakın mesela kendime olan saygımdan diyelim bir tek bu gülü çıkardım. Aynen kıyafetlerimle bu şekilde ayakkabılarım, makyajım yatarım. Beyim çoraplarını bile çıkarmaz kendisine olan saygısından.
Yani toplumda çorabını çıkarmayıp yatan birçok ailedeki erkek ferdileri var değil mi?
Öyle tabii.
Yani herkese, o herkesin hakkıdır diye düşünüyorum ben.
Sorsan nereliyim?
Evet, ne, memleket nere?
Sinop.
Sinop. Olsun.
Herkes otursun. Oturun. Abiciğim pardon. Canım. Bakın. Kulağınızı dört açın, beni dinleyin. Özellikle üçünüze söylüyorum. Canlı yayın esnasında anneye babaya karşı ters cevap vermeler falan filan, ağzını geyerek konuşmalar, lafa girmeler, üst üste bindirmeler. Allah belamı versin. Yemin ediyorum size hastanelik ederim, altı ay kaşıkla beslerler ona göre.
Babaannesi çok doğru söylüyor çocuklar. Yarcan lütfen sen de enişteni pir dikkat dinle.
Teşekkür ederim canım.
Evet, teşekkür ederim.
Evin her tarafına hassas mikrofonlar yerleştirdiler. Duydunuz mu beni? Sakın ola ki bir gaz çıkarayım, bir şey yapayım falan. Bak, nereden geldiğini bilirler, ondan sonra baş edemeyiz. Kudurganlık yapmayın. Beni din, babanızı dinleyin, başka hiçbir şey yapmayın siz. Duydunuz mu beni?
Sadece gaz konusunda değil, yani her konuda oturmamıza, kalkmamıza, adabımıza, hareketlerimize, birbirlerimize hitap şeklimize çok dikkat etmek zorundayız. Bakın ağzımızdan çıkan her sözü önce tartıp ardından mantık delgecinden geçirip ondan sonra söylemeliyiz. Öyle yani sırf laf olsun, torba kopsun diye konuşmak. Bunun bir anlamı yok zaten. Ne demişler? Söz sükutsa gümüş altındır.
Güzel konuştu anneniz.
Evet. Haydi şimdi gelin hep beraber el ele verelim ve içinde bulunduğumuz milenyuma yakışır bir şekilde çağdaş, kalkınmış, gelişmiş, mükemmel bir dünya ailesi olduğumuzu bütün Türkiye'ye göstertelim. Gerçi ben bu konuda çok da zorlanmayacağım. Çünkü benim normalim bu. Ama en başta çok çaba harcayacak olan kişi Erman.
Kız sen benimle niye uğraşıyorsun şimdi durup dururken? Benimle uğraşacağını, ya benimle uğraşıyor görüyorsunuz değil mi? Kız sen yatak örtüsünün gülünü mü kopardın saçına taktın? Ya benimle uğraşacağına kendine bak ya. Yatak örtüsünün gülünü takmış ya. Yeter ya. Allah'ını seversen benimle uğraşma. Ben çağdaş, demokrat, ne bileyim bilgi sahibi olan, iletişimi bilen bir insanım. Benim babam Demokrat Parti İçki Teşkilatı'ndan.
Ay Erman lütfen artık babandan canlı yayında bari bahsetme. İnsanlar sıkılabilirler, ondan sonra da başka bir kanaldaki dizilere kayabilirler lütfen.
Bana ne? Nereye kayarlarsa kaysınlar ya. Ben babamı seviyorum. O benim babam. Ben babamla gurur duyuyorum yani. Herkes babasıyla gurur duyar. Arda, Melodi, babanızla gurur duyuyor musunuz? Söyleyin annenize.
Ee, peki bizim odamıza da kamera koyacaklar mı anne?
Hayır kızım, sadece salona mutfağa koyacaklar.
Bir kamera da benim odama koydular. Evin yarısı benim ya, o manada.
Arda, Melodi, siz, ben e, babanıza gurur duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Onu soruyorum, onu öğrenmek istiyorum ben. Söyleyin bakayım. Ne oldu? Tıkanlılık mı?
E, duyuyor baba.
Duyuyoruz baba, gurur duyuyoruz seninle. Duyuyoruz.
Duyuyorsun.
Bir daha bağırarak söyle.
Duyuyor baba.
Duyuyoruz ikimiz de.
Demin niye vermedin cevabı? Demin niye vermedin cevabı? Bak işte kameralar karşısında bunu yaparsanız yemin ediyorum aralarda kafanızda kırarım bunu ona göre.
Allah'ım gerçekten ne kadar iğrenç bir aile olduk biz değil mi Keke'nim?
E hadi o zaman perde açılıyor ve gösteri başlıyor.
Yes!
Lan! Lan! Ne biçim konuşuyorsun sen kız benimle? Yes ne demek ya? Yes ne demek ya? Amerikalı mıyız biz ya? Ya Amer... Lan sosyetik miyiz biz ya? Ya sosyetik miyiz biz ya? Şimdi bir çarpacağım bir de yer çarpacağım diyorum ya sana. Beni delirtme Seval. Delirtme yani. Aşkım? Aşkım? Bir tanem ben rol icabı yaptım. Bir tanem Erman Kuzu olacaktım ya, ya rol icabı yaptım bir tanem, rol icabı. Ha, sakin ol. Sa sakin ol bir tanem.
Siz ananıza dua edin. Yoksa oklavayı kafanızda kıracaktım.
Erman, lütfen çok rica ediyorum canlı yayında bana ananız diye hitap etme. Yani çünkü gerçekten yani ayıp bir çağ dışı özdeyiş gibi oluyor hanımına ananız.
Ne diyeyim sana? Halanız mı diyeyim? Ne diyeyim ya? Ne diye hitap edeyim? Sen benim karım değil misin? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Hayır, ben onların anneleriyim. Anneniz diyeceksin. Ben de sana kibar bir şekilde babanız diyeceğim.
Duyuyorsunuz mu lan? Ananızla canlı yayında anneniz diyeceğiz.
Çok güzel Erman. Anneniz çok güzeldi fakat neden lanlolunlu konuşmayı hemen ekledin? Olmadı.
E ne yapayım, bazen kaçıyor ağzımda. Tamam dikkat edeceğim, söz veriyorum söz. Lan yerine len derim mesela. Ne gülüyorsun lan? Bak len çıktı ağzımdan. Dikkat ettim, daha güzel olmadı mı?
Öyle olmaz Erman. Bak birbirimizle İstanbul Türkçesiyle konuşmak zorundayız. Bu zamana kadar izlediğimiz bütün diziler, eğlence programları, folk show'lar bunlar hep bu zaman için yatırımdı. Şimdi bunları kullanacağız. Orada emdiğimiz bütün bilgileri bu gece kullanabiliriz. İstirham ederim Erman, teessüf ederim Erman.
Papatya gibisin abiye. Beyaz ve ince.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksin Erman.
Yani fevkaladenin fevkinde bir aile olacağız.
Sevgili kardeşim Yarcan, duyguları ne kadar güzel anlattın, ne kadar güzel ifade ettin.
Thank you.
Bakın, çok önemli, yabancı değil bir medeniyet göstergeci.
Kusura kalmayın, ben sadece Türkçe konuşurum. Çünkü yani burada yaşadığım için bu evde de Türkçe konuşulmasını istiyorum. Yabancı dil bilmemi konuşulmasını istemiyorum ya. Rahatsız oluyorum.
Ay bıraksak sanki Fransızca şiir okuyacak da.
Canlı yayın için son beş dakika efendim.
Tamam. Hadi bakalım çocuklar, şimdi hep beraber eve dağılalım.
Ben odama iniyorum zaten.
Şişt, bana bak lan. Sakın ola ki orada cunup cunup hareketleri yapıp bizi rezil etme. Yemin ediyorum senin kafanı kırarım modundan.
Rahat olun işte. Bu gece ben susacağım, klarnetim konuşacak. Yarından itibaren yapımcılar kaset teklifleri yağdıracaklar üzerime. Karışmayın. Bende.
Vay uyanık vay.
Melodi, kızım sen mutfakta bana yardım edersin. Arda sen babanla gidersin, salonda televizyon seyredersin. Beyler dinlenirken hanımlar da mutfakta çalışıyormuş gibi mükemmel bir aile tablosu çizeriz.
Duydun mu lan? E, e, yavrum, bir tanem, duydun mu canım? Hadi kalkın hadi hadi. Hepimiz şey yapalım çabuk.
Evet Erman. Aferin, aferin Erman.
Dur, önce beraber. Beraber bir dakika. Tamam. Hayırlısıyla. Yalnız bu kadını da üzmeyin. Zebani gibi dikkat edin. Hiç hiç konuşmuyor değil mi? Robot gibi giriyor çıkıyor arkadaş. Gelin hadi.
Çok güzel, ailemiz gerçekten mükemmel bir aile. Evet.
Kazamız mübarek olsun hadi. Hadi bakalım. Kız git. Git. Önden kızlar çıkar sonra baba. Bunları at ya. Kadarı da güzel. Ben de alır. Ayakların indir. Babanın yanında ayak ayak üstüne atılmaz. Büyüklerin yanında ayak ayak üstüne atılmaz. Allah taş eder sonra.
Hadi bakalım. otuz saniye kaldı yayına. Evet arkadaşlar, herkes hazır mı?
Yayına girmedik değil mi? Oğlumla şakalaşıyordum da.
Son otuz Erman Bey.
Son otuz. Son otuz derken?
Canlı yayın için son otuz saniye.
Ha, canlı yayına son otuzmuş. Güzel güzel. <laughs> Çok güzel. Dur dur dur. Heyecan yaptırma bana. Elin ayağın değme sakın. Lafa girme. Ee, kravatım güzel olmuş değil mi?
Çok.
Sağ olun, Allah razı olsun. Memleket neresi?
Nazilli.
Olsun, olsun yani. Nazilli'ymiş. Nazilli nere lan?
Bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun ama saçını böyle yapmayı biliyorsun değil mi? Allah'ını seversen babanı biraz dinle lan.
Baba ya.
Yeter. O, o saç ne of baba diyorsun lan? Lan! Kadın var burada. Sonra da bana niye bela okuyorsun, niye vuruyorsun baba diyorsunuz. Sinirlendirdi ya.
Anne, duydun mu? otuz saniye sonra yayına giriyormuşuz.
Allah, Allah, Allah'ım ya Rabbim. Sen bize yardım et ya Rabbim. Bu akşam sular seller gibi geçsin şu yayın. Kızım ne bakıyorsun bönbön suratıma? Sen de dua etsene.
Güzel. Bekle Türkiye. Yarcan kıymık geliyor. Michael Jackson şekli. Uuu. Ta, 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 ta. Yönetmenim, bu kıyamı da unutma. Bak olaya olaya görüyor musun, bir klip havası verdim. Karışma. Benden, benden.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.